Takip et.
Hayır, onlar beni takip ettiği için, beni sevdikleri için takip ettiler.
Ha, anladım, anladım. Tamam.
Evet.
Hangisinden süreceğim? Senin ten rengin hangisi uygun onu?
Sen hangisini beğenirsen.
Bu. Bu.
O benim her zaman sürdüğüm. Farklı bir renk seç lütfen. Hadi ben gözümü kapattım.
Ben sana ne yapayım biliyor musun? İs- İskelet makyajı yapayım.
Hadi ben, ben hiç görmüyorum bak. Saçma sapan konuşma he.
Tamam.
Hayır, saçma sapan konuşma.
Tamam. Her zaman sürdüğümden sürüyorum.
Doğru düzgün makyaj yap.
Her zaman sür...
Tamam hadi sür o.
Far gözlerinin üstüne sürüyorsun değil mi?
Sür. Evet, evet. Yok nereme, yanağım mı?
Ya ne bileyim ben makyaj mı yaptım hayatımda?
Yaptı, yapacağım diye o kadar şey yaptım. Ben yayına makyajsız çıktım burada.
Tamam bir şey olmaz. Bak bak bak. Videoda öyle yapıyorlardı. Videoda öyle yapıyorlardı.
Danla Bilic mi izledin sen?
Hayır.
Danla Bilic muhabbeti güzel oldu.
Senin videonu izledim ya. Senin videonda arkaya böyle pıt pıt yapıyorlardı, öyle yapıyorlardı.
Nasıl yani? Benim videomda.
E şey var ya.
He, yeni yayınlanan videomuz.
Ha, yeni yayınlanan videon aynen.
Ha, onda. Sen onu dikkatli incelemişsin, tamam.
Evet, onda öyle yapıyorlardı.
Tamam, tamam hadi sür.
Dur, elim titremiyor şu anda.
Oo, sen bunu bir saatte sürürsün ha.
<laughs>
<laughs> Ver şunu.
Sen bunu bir saat sürürsün ha.
<laughs> Yapma far falan. Bak bu kadar. Bak bak bitti. Bak bitti bu kadar. Sana da yapayım mı gel. Yok sana yapmam.
Kirpiklerini böyle böyle yap, böyle böyle.
Sen gerçekten bak bir şey diyeyim mi arka, ar- arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Bak yanlış sürmüşsün chatte diyorlar.
Kim nereye yanlış sürdüm?
Yanlış sürmüşsün.
Nereye sürdüm?
Kirpiklerine sürmüşsün.
Neye sürdüm?
Kirpiklerine dur.
Hayır, kirpiklerime rimel süreceğim.
Ama sürmüşsün, kirpiklerin beyaz oldu.
Sürmedim. Sürmedim.
Tamam.
Beyaz oldu mu kirpik? Bir bak gerçekten. Yayından öyle görünüyor olabilir.
Harbiden, harbiden şu beyaz oldu bak.
Onu öyle üflersen üf yap gider. Heh, gitti.
Diğerini dökeyim.
Şimdi bir şey...
<laughs>
<laughs> Bak beni çıldırtmayın da dur.
Tamam. Tamam dur.
Ben bir şey diyordum arkadaşlar. Eray var ya, o kadar böyle bir şey ki erkek yani gerçekten <laughs> şey böyle.
Doğrudur.
O yüzden yayınlarda labal labal <laughs> konuşmuyor.
Ağzımı, ağzımı yayarak konuşmam zaten o kesin de. Yani yapacak bir şey yok ona.
Tamam hadi makyaj yap.
Bu ne işe yarıyor? <laughs> Bunu da suratına mı sürüyorum?
O highlighter, highlighter o.
Highlighter.
Highlighter yani buralara ve bura, burnumun ucuna sürülür.
Şuraların, şuraların. Gel highlighter süreceğiz şimdi. Hangisi highlighter? Bu. Bu mu?
Oha doğru bildin.
Ya.
Kargo açacağız daha hadi.
Üstünde yazıyor çünkü.
Ne? <laughs> Yazdığı için bildin.
Gel.
O, sıçtın ağzıma be.
Dur.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Gülesim geldi, pardon.
Dur. Birazcık daha, birazcık daha.
Bak bir de damın üstüne sürülmesi lazım. Bunlar nasıl sürmek bunlar?
Çok iyi oldu.
Allah razı olsun senden.
Bak nasıl parlıyor yanağın, görüyor musun?
Sağ ol.
Bak şu tam tam nerede dur. Şurada.
<gasps> Bir şey diyeceğim. Hadi kargo açmamız lazım artık.
Çok fena parlıyor. Tamam. En son olarak şunu sürüyorum. Getir gözünü.
Teşekkür ediyorum Team Jerry.
Getir gözünü.
Aşkım. Bir dakika. Oha, onu sen süremezsin.
Ama ben bunu süremem. Ben bunu süremem.
Ben süreceğim onu. Bir dakika. Sen de izleyeceksin.
Bu neydi?
Ama bir şey diyeceğim.
Highliner.
Eyeliner.
<laughs> Eyeliner tamam.
Eyeliner o. Hediye için teşekkür ediyorum aşkım. Bir şey diyeceğim. Ayna yok.
Ayna getireyim mi?
Yok. Buradan buldum ben. Ama çok küçük bir ayna ama inşallah yapabilirim.
Tamam. Tamam, bir gözünü, bir gözünü görsen yeter.
İnşallah yapabilirim. Eyeliner yapmasam mı acaba? Ne olacak?
Yapma ya, boş ver ya.
Ya yapayım ya. Niye böyle beni vazgeçiriyorsun ki sen?
İyi tamam, yap hadi yap.
Ay. <coughs> İki şapşik yazdılar bize. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında, gördün değil mi?
<laughs> Evet gördüm onu. Gördüm. Hoş değil ama yani hoşuma da gitti.
<laughs> Hoşuma gitti. Bir şey diyeceğim aşkolar. İkinci hesabımdan hala fan hesaplarımı takip etmeye devam ediyorum. Ee, denk gelenleri takip ediyorum. Siz de bir gün edeceğime eminim. Çünkü herkes böyle araştırıyorum teker teker. Bulabildiklerimi takip ediyorum.
Abla fark et.
Öyle. Fark ettim ablacığım.
Tamam.
<laughs> Ay.